Ömrünün üçüncü onunun sonlarında Rahmet Nebisi'nin doğru yola ve hakka davet ettiği günlerdeydi. O, Kureyş'in en soylu, en zengin ve en şerefli kimselerindendi. Eğer babası olmasaydı, akranları Sad bin Ebi Vakkas, Mus'ab bin Umeyr ve Mekkeli diğer komşu çocuklarının İslam'a girdikleri gibi o da İslam'a girebilirdi. Bu baba kim olabilirdi acaba? O Mekke'nin en büyük zalimi, şirkin ilk lideri ve belalı kişisiydi. Allah, müminlerin imanını o adamla sınamış ve onlar bunda sebat göstermişlerdi. Yine Allah, inananların samimiyetlerini onunla denemiş, onlar da samimiyetlerini ispat etmişlerdi. İşte o Ebu Cehil'dir. Ve Ebu Cehil onun babasıdır. O da İkrime bin Ebu Cehil el-Mahzumi'dir ki, Kureyş'in sayılı kahramanlarından birisi ve en iyi dövüşen süvarilerindendir. İkrime, babasının liderlik otoritesiyle kendini Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme düşman olarak bulmuştu. O, peygambere en şiddetli düşmanlığı ve onun ashabına en ağır eziyeti yapmış, İslam'a ve Müslümanlara babasını memnun edecek felaket ve belaların her türlüsünü yağdırmıştı. Babası Bedir'deki şirk savaşına komutanlık etmiş, Muhammed'i yenmedikçe Mekke'ye dönmemeye, Lat ve Uzza adına yemin etmişti. Bedir'de konaklamışlar, develer boğazlanmış, şaraplar içilmiş, cariyeler çalgılar çalmış ve oynamış, orada üç gün kalmışlardı. Ebu Cehil'in komutanı olduğu bu savaşta oğlu İkrime güvenip dayandığı pazusu ve onunla hücum ettiği kolu olmuştu. Fakat Lat'la Uzza, Ebu Cehil'in çağrısını işitmediklerinden ona cevap verememişler ve yaptığı savaşta ona yardım edememişlerdi. Çünkü onlar acizdi.
Bedir'de Ebu Cehil yere yuvarlanıp düştüğünde oğlu İkrime bunu gözleriyle görmüştü. Müslümanların mızrakları onun kanını içerlerken, dudakları patlamış halde attığı son feryadı da kulaklarıyla duymuştu. İkrime, Kureyş'in efendisinin cesedini Bedir'de bıraktıktan sonra Mekke'ye dönmek zorunda kalmıştı. Aldıkları yenilgi sebebiyle Ebu Cehil'in cesedini Mekke'ye defnetmek için götürmekten aciz kalınca onu Müslümanlara bırakıp gitmişlerdi. Yetmişe varan müşrik ölüsüyle birlikte o da kuyuya atılıp üzeri kumlarla örtülmüştü. O günden itibaren İkrime'nin İslam'a karşı tutumu değişmişti. Başlangıçta babasının şerefi için İslam'a düşmandı, şimdi ise ondan öç almak istiyordu. İşte bu sebeple İkrime ile babaları Bedir'de öldürülenler, ölülerinin intikamını almak isteyen Kureyşlilerin kalplerinde intikam alevlerini tutuşturuyorlardı. Nihayet Uhud Savaşı oldu. İkrime Uhud'a çıktı ve karısı Ümmü Hakim'i de Bedir'deki ölülerinin intikamını almak isteyen kadınlarla birlikte safların gerisinde durmak, bu arada Kureyşlileri teşvik etmek ve içlerinden kaçmayı düşünen süvarilerin kalmalarını sağlamak için def çalmak üzere Uhud'a getirmişti. Kureyş süvarilerin sağ cenahına Halid bin Velid'i, sol cenahına da İkrime'yi vermişti. O gün bu iki müşrik süvari Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve ashabının başına tam bir bela olup müşriklerin büyük zaferini gerçekleştirmişlerdi. Onun için Ebu Süfyan bu Bedir'in karşılığıdır diyordu. Hendek'te müşrikler günlerce Medine'yi kuşattı. İkrime'nin sabrı tükendi. Kuşatmanın uzamasına canı sıkıldı. Hendek'in dar bir yerini görüp atını oraya sürdü ve geçti. Daha sonra Amr bin Abdi Vud el-Amiri'nin aralarında bulunduğu birkaç kişi daha onun peşinden Hendek'i geçtiler.
Amr bin Abd Vud canından olmuştu. İkrime ise ancak kaçmakla kurtulabilmişti. Kureyş, Mekke'nin fethi günü Muhammed ve ashabını kabul etmekten başka çare olmadığını anlamış, onun Mekke'ye girmesine karar vermişti. Onların bu kararı almalarına sebep, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin komutanlarına Mekke halkından ancak kendilerine karşı gelenlere savaşmalarını emrettiğini öğrenmeleriydi. Fakat İkrime ile onun beraberindeki bir grup Kureyş'in kararına uymayıp peygamber ordusuna kafa tutuyorlardı. Küçük bir çarpışmayla Halid bin Velid onları bastırmış, bazıları da bu çarpışmalar esnasında öldürülmüşlerdi. İmkan bulanlar çareyi kaçmaya dönüştürmüşlerdi. Kaçanlar arasında İkrime de vardı. İşte o zaman İkrime pişman olmuştu ama iş işten geçiyordu. Mekke Müslümanlara baş eğdikten sonra